Yalın tabiatın hakikati. Güneşten daha yaşlı kaynağından su içmeye can atıyor. Öğrencilerinin en sadığı olan ben, görkemli tapınağının iç avlusunu arşınlıyorum hala. Rüzgar kelebeği nasıl kovalarsa öyle dağıttın attın şu karanlık örtüyü. Olağanüstü aydınlığın içinde sözle anlatılamaz bir boyut kazandı. Aritmetik, cebir ve geometri. Akılsızın tekidir bunu bilmeyen. Bunu bilen ve duyumsayan akıl, umursamaz artık vaat edileni. Hakikatin matematiğinin kutsal kanatları üzerinde, göklerin küresel kubbesine doğru ulaşmaktan başka bir şeyi arzulamaz artık.